Abi. Git ödemen lazım. Bugün çok kötü yaptın beni. Oğlum artık. Hadi oğlum. Güzel, güzel. Belki belki bir egzantrik bir şeyler olur. Benim başı anlaşılmıyor. Belli bir saat sonra ayak kesiliyor. Buna bakacağım kanka. Yarın bakayım ya. Ödeyecek kanka ya. Başka çaresi yok. Hani patladı. Ya. X var. Güzel. Biraz sür. Tamam. İyisin. Güzel. Ödeyecek dedim oğlum. İyi iyi. Tamam güzel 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 topladık. Nice. Kasayı geri topladık. Hani. Biraz bir şey daha. Biraz daha. Belki açılmıştı oyun ya. Elma geldi. Ama iki, iki olmaz buraya. Bak. Hacım buraya yüz yakışır. Attı. Comeback. Comeback bizim işimiz abi. Bir tane daha alıyorum çıkıyorum, tamam mı? Ondan sonra gideceğimiz oyun çok belli. Hemzo öder. Hemzo'yu seversiniz. Buradan bir on K'da alır çıkarız. Rulet oynamıyorum ya. Geçen Kont dedi, abi dedi ben oynarım dedi. Yaparım dedi. Ortak kasa yaptık. Az kalsın batırıyordu bizi. Güzel. Abi çarpan. Çarpan abi sekiz yetmez buraya işte ya.
Dede olduğunu kimse anlamadı. Gems gems. Kankam. Abi benim bir, bir Tabii Discord'dan gel kanka, yardımcı olayım. Bana özelden yaz. Güzel bu arada. Hadi oğlum. Bari money back yap. Ben de alacağım. Olur. Güzelsin. Olur. iki yüz doksan daha. Remzo'ya gideriz ya. Son satın alım abi, çıkıyoruz. Müdahale. Çok güzel. Karpuz. Karpuzdan yürüt. Heh. Kim çarpan at? Çarpan atmadıysa vermez bu. Abi çok güzel tumble var. Şuraya bir yüz x atsan yeter bana. Bak. Abi şuraya bu ara bu çarpan atmıyor. Çarpanı çok kıstılar ya. on bir x. Say on k yapsan rahat rahat oynasak. Ulan. Bak güzel tumble. Buraya çarpan at. Şuna bak. Abi bir tane daha at. iki yüz tumble var. Ananı sikeyim. İyi, iyi, iyi. Güzel. Güzel. Açtık oyunu. Buraya bir yüz x atsaydı yirmi k amına koyayım. O zaman işte Vardır'ın içinden geçerdik. Neyse. Elma geldi. Güzel. Ulan biraz daha. Ne amına koyayım? Heh. İyi, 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 iyi. Tamam. bir K olduk abi. Bu normalde yapmamamız lazım da yapacağım. Normalde yapılmaz. Evde denemeyin. Aldık. Açıksa ard arda ödeyebiliyor. Bir müdahale. Bak bak. Karpuz bir, ta bir tane karpuz çok güzel. Güzel. Amına koyayım, biliyorum bu işi. Bir de saniyede versen güzel. İyi iyi iyi. Ne kaçacağız lan? Ne diyor? Nice.
Gelsin burayı. Lan üzüme bak. Ya bildiğimizden değil de işte. Birik. <gasps> Ananı sikeyim şuraya attı. Tamam olur. Olur. on K'ya geldik. Şimdi bak. Bundan sonrası fanteziye girer. Yapmamak lazım. Oyunu sadece test ediyoruz. sekiz yüzü kalıyoruz. Vergisi abi. Bir daha geldiğimizde yüzümüz olsun. Aynen. sekiz yüzü kalıyoruz. Göz abi. Aynen kral. Ha, yüksek öderse devam ederiz. Aksi halde devam edilmez. Ki ödemeyecek muhtemelen. Arda arda ödeme olasılığı çok düşük bence. Bak. Gördünüz değil mi? Yüksekten alsaydık. Yokmuş. Oy. Değil lan. Gerçi neresi iyi amına koyayım, çarpan yokmuş. O benim sesim niye az geliyor? Ha? Şu an güzel. Şu anda patlıyor. Kusura bakmayın kulağınızda biraz şey yaptım. bin iki yüzü kaldık abi. Hiç acımıyorsun bu. üç tane alacağım. Hadi hayırlı olsun. Sesim çok arttı değil mi? Dur uzaklaştırayım. üç bin x mi? Bunu birleştirse iyi öderdi. Pardon arkadaşlar. Amına koydum harbiden. Ha şimdi düzeldi. Kusura bakmayın dostlar. Yanınıza geldim bir anda. Girmez bu. Girsin gelsin bir de bana girsin. Yani yok. Ben de aldım. Vermezse buna da yani dört x'e gitmezse bin altı yüzü kalıp çıkacağım. Dok serisine hiç gitmeyelim bugün. Bok gibi. Ananı sikeyim ya. Ya bu da imkanı yok amına koyayım. Oyunun güzel yanı vermeyeceği zaman başta belli ediyor. Kraken iki mi? Wild West Gold, Mega Vice. Mega Vice'ı sevmiyorum da düzünü oynayabiliriz. Ne altı son, son atım yaptık.
Bir wanted gitmeyelim ya. Kankam ben bundan üç bin x aldım ya. YouTube'da var videosu, bakabilirsiniz. kırk bir K aldım. on iki beta. Bundan Y T yazıp YouTube kanalımıza da bakabilirsiniz arkadaşlar. Büyük oyun. Çok iyi atman lazım yeşil. Bir attın girer mi lan? Girdi girdi. Girdi, hayırlı olsun. Max sekiz bin x. Ama ben hiç alanı görmedim. Abi şunları birleştirsen güzel öderdin. Kocaman. Güzel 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 money back. on bin mi? on bin de olabilir kral. Yanlış söylemiş olabilirim. Bir daha satın alacağız, ödeyecek. Oyunu açtık abi. Oyun gördünüz ilk başta hiç ödemedi. İkinciye biraz ödedi. Üçüncüye artık yırtılacak. Yayından sonra Discord'dan bakacağım Emre. Yardımcı olacağım ben sana. Merak etme. Güzel. Ne patladı lan o? Para patlama kurtardı. Biraz hastayım aynen. Kankam ya. Oy! Nice. Amına koyayım dedim size. Ama daha iyi renk olsaydı çok, çok iyi öderdim. Sağ ol kral. Teşekkür ederim. Tamam dört x'teyiz. Hadi oğlum bir on K yirmi K bir şey öde lan. Ödersin. Bak ekran çok kötü. Sarıya atarsa belki. Gözü büyük at abi. Kocaman. Kocaman lazım. Ah, bas. Güzel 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 dört K. Lan oğlum ya. yirmi K hayırlı olsun. Ödemez kanka. Şimdi bak şu bete bulduk ya. Bir tane daha aldık. Çıktık abi. Hiç acıma yok. Dıt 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 dıt.
Güzel. Çok iyi aldın. Güzel. Adamsın. Yükler hiçbir boka yaramaz. Ay abi birleştirse. Hadi gelimiz olan. Enteresan bir şeyler yap. Oradan zaten kesin dört x'teyiz ya. Kocaman. Sen yaşıyor musun kral? Yaşıyorum kral, sen neredesin ya? Mok. Biraz hastaydım. İki, iki gün yayın açamadım. Büyük lan. Ay nice, tamam. Tamam. Oyunu ısındı abi. Olur yüz altmış lira. Hadi oğlum şunu altı x'e gidelim be. Gittik. Gittik. İyisin iyisin. Biliyorum abi. Pragmatik'in artık bütün reflekslerini ezberledik. Fofana hoş geldin. İyi iyi iyi. Hadi. altı x'de öderse var ya yirmi k öder. Bir tane büyük atarsa buralar yıkılır. Ara patlamalar falan. sekize gitmez burası da. Hadi oğlum. Büyük be. Siki. Ödemeyecek. Ödeyeceği buydu. Güzel güzel. İyi. Kırmızıya bak, ufacık attı ama altı x ya. Oy. Lan biraz bir tane. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu bak kazandırırken bile küfür yiyor. Amına kodumun oyunu öyle bir oyun ya. Bak kazandırdı. sekiz bin lira aldık. Amına kodumun çocuğu şurada bıraktı ya. Şuradan kıl geçmez ya. Tam göt. Ama olsun ödedi. Yani kazanırken küfür yiyen tek oyun. Ben de aldık. Bu da vergisiydi. Renkler çok kötü. Vergisini verip çıkalım. yüzde yirmi aynı. Topajını verip çıkalım değil mi? Ödemeyeceksin çok belli. Douglas Megawatt çok kötü kankam ya. Bak sizi bir oyuna götüreceğim.